Çocuklar, siz Nadir Çocuk Mustafa'yı biliyor musunuz?
Evet.
O zaman onun yeni hikayesini okuyalım mı?
Okuyalım.
Tamam. Mustafa bir gün evde otururken aklına bir soru takılmış. Ben bu nadir hastalıkla büyüyünce ne olacağım demiş kendi kendine. Sonra kalkmış, bu sorunun cevabını aramaya koyulmuş. Sokakta gözüne bir itfaiye istasyonu takılmış. Mustafa birden heyecanlanmış. İtfaiyeci olup hayat kurtarmak çok iyi bir fikir gibi gelmiş. Hemen içeri girip itfaiyeci abileriyle konuşmaya başlamış. Ben de büyüyünce sizin gibi itfaiyeci olmak istiyorum. Ama bir itfaiyeci neler yapar tam olarak bilmiyorum demiş. Var mı burada itfaiyeci olmak isteyen?
Var.
Zor meslektir ama haberiniz olsun. İtfaiyeci gülümseyerek anlatmaya başlamış. Yangınları söndürür, gerektiğinde alevlerin içine dalar ve mahsur kalanları kurtarırız demiş. Mustafa etkilense de, ama benim zaten sürekli ateşim çıkıyor. İtfaiyecilik bana göre mi acaba? En iyisi ben biraz düşüneyim diyerek oradan ayrılmış. İleride ne olacağım acaba diye düşünerek yürürken bir trafik polisi görmüş. Birden gözleri parlamış. Hemen trafik polisinin yanına gitmiş ve "Aa, merhaba, ben de büyüyünce trafik polisi olmak istiyorum. Ne yapar bir trafik polisi?" diye sormuş. Peki trafik polisi olmak isteyen var mı? Güzel. O zaman bakalım ne yaparmış bir trafik polisi? Trafik polisi, trafikte kimin geçeceğine, kimin duracağına karar veririz. Trafiğin düzenli akması trafik polisine bağlıdır. Gerektiğinde benim gibi saatlerce ayakta durup dikkatini bir an bile dağıtmaman gerekir, demiş. Mustafa da, ama ben saatlerce ayakta durursam eklem ağrılarım başlayabilir. Ben pek emin olamadım galiba trafik polisliğinden, demiş. Mesleğini aramaya devam eden Mustafa bu kez bir futbol sahasının yanından geçmiş. Antrenman yapan futbolcuları görünce yine heyecanlanmış. Var mı futbolcu olmak isteyen? E sen itfaiyeci de olmak istiyordun.
İkisini de olacağım.
Oo, hadi bakalım. Bu kez kesin buldum diyerek hemen futbolcunun yanına giden Mustafa, ben de büyüyünce iyi bir futbolcu olmak istiyorum. Bunun için ne yapmam lazım demiş. Futbolcu da, çok disiplinli olmalı ve her gün düzenli antrenman yapmalısın. Yorulmak nedir bilmemelisin diye kısaca ne yapması gerektiğini anlatmış. Mustafa da, ama bu kadar antrenman beni biraz yorabilir. En iyisi ben futbolculuğu da önce biraz düşüneyim demiş ve teşekkür etmiş. Mustafa büyüyünce ne olacağını düşünerek yürürken yine ağrıları tutmuş ve biraz oturup dinlenmeye karar vermiş. Bu sırada güzeller güzeli bir genç kız Mustafa'yı fark etmiş.
Bu kız da Mustafa gibi nadir hastalığı olan üniversite öğrencisi Aysun'muş. Aysun, parkta yalnız başına somurtarak oturan Mustafa'yı görünce yanına gitmiş ve
Hayırdır ufaklık? Neyin var?
diye sormuş. Mustafa da benim nadir hastalığım var, İleride ne iş yapacağımı arıyorum ama bir türlü karar veremedim demiş. Yapabileceği onlarca meslek olduğunu bilmeden. Neyse ki Aysun çok geçmeden Mustafa'nın umudunu geri getirmiş.
Biliyor musun? Benim de nadir hastalığım var ve reklamcılık son sınıftayım. Okulu bitirir bitirmez de reklamcılık yapmaya başlayacağım.
Demiş. Mustafa Aysun'a bakmış ve reklamcı ne yapar ki demiş. Aysun da hemen karşılarındaki panoyu göstererek
Şunun gibi kampanyaları insanlara duyurur.
demiş. Panodaki kampanya da Dünya Nadir Hastalıklar Günü farkındalık kampanyasıymış. Bunu gören Mustafa çok heyecanlanmış ve sonunda büyüyünce ne olacağımı buldum diye yerinden fırlamış. Aysun da
Harika. Nadir hastalığının seni hayallerinden alıkoymasına asla izin verme, tamam mı? Sadece reklamcılık değil, bilgisayar mühendisliği, öğretmenlik, mimarlık, doktorluk gibi daha birçok mesleği yapabilirsin.
demiş. Mustafa da aldığı cevabın mutluluğuyla evinin yolunu tutmuş. Nasıl, beğendiniz mi? Hadi gelin bakalım. Nadir hastalık sahibi olmak, bir geleceğe sahip olmak için engel değil. Yeter ki gerekli farkındalığa sahip olalım. Tanı ve tedavi için geç kalmayalım. Siz de çocuğunuzda tekrarlayan ateş, yaygın döküntü, eklem ağrıları, karın ağrısı ve çabuk yorulma gibi belirtiler gözlemliyorsanız en kısa zamanda doktorunuza danışın. Çocuklarımız için nadir hastalıkların farkına varalım, bilgiyi paylaşalım.